Ses ses bir iki. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasacağız ve bu kupaları yeni gelen tek hesaplaşma modu haritasında kasacağız. Bu haritayı biliyorum, daha önceden çok oynamıştım. Bu haritada bazı taktiklerimiz var. O taktikleri uygulayarak ve Leon karakterini kullanarak kupa kasmaya çalışacağız. Gerçekten güzel taktikler arkadaşlar. Bakalım bu taktiklerimiz işe yarayacak mı? Oyunda kupa kasacağız mı? Hep birlikte göreceğiz. Siz de bunları deneyerek kupalarınızı yükseltebilirsiniz ve vakit kaybetmeden ilk maçımıza başlayalım. Leon'la birlikte ilk maçımız başladı arkadaşlar. Tek hesaplaşma modunda kupa kasmaya e, devam ediyoruz. Şu anda ilk ilk videomuzu çekiyoruz. Yani ilk oyunumuzu oynuyoruz ve gördüğünüz gibi rakiplerimizi analiz etmeye de hemen başlayalım. Yanımızda bir tane Leon karakteri var ve biz de şu anda Leon karakteri oynuyoruz. E, canı bayağı yüksek, muhtemelen onuncu seviye olduğunu düşünüyorum ve aşağıda da bir tane e, Edgar karakteri var. Edgar karakterinin canı beş bin küsür seviyelerinde. E, bu karakterlerle şu anda uğraşmamak gerekiyor arkadaşlar. Peki oyunu kazanabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Ben şöyle hemen açıklamaya çalışayım. E, karakterlerle fazla uğraşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, hemen ortada kalabiliyorsunuz ve ortada kaldığınız zaman da e, ne oluyor? Yani habersiz bir şekilde bütün rakipler size saldırıyor ve sizin oyunda düşmenizi sağlıyor. Kupa kaybetmenizi sağlıyor. Neden oluyor? Yani bunlardan kaçmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani buradaki otun içerisinde bekleyebilirsiniz. Burada beklemeniz size oyunu tabii ki e, birinci olmanızı sağlar dersem yalan olur ama birinci olma ihtimalinizi gerçekten çok yükseltiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımdaki karakterlerin e, üzerindeki enerji miktarları iki ve az önce Edgar'ın da enerji miktarı altı idi. Ve burada ortaya çıksaydım belki de Edgar üzerime atlayıp beni öldürecekti. Belki de kupalarımı kaybetmeme neden olacaktı. Ben ne yaptım burada? Gazın gelmesini şu anda bekliyorum. Çünkü üzerimde iki tane yük var arkadaşlar. Bu iki tane yükle ben şu anda yani kimseyi öldüremeyebilirim. Yani herkes beni öldürebilir ve kupalarımı kaybetmeme sebep olabilir. Şu anda sağ tarafta da gördüğünüz gibi Shelly karakterinin sekiz tane yükü var arkadaşlar. Siz bu duruma düştüğünüz zaman ne yapacaksınız? E, rakiplerle savaşmayacaksınız. Buradaki otun içerisinde bekleyip yani gazın gelmesini bekledikten sonra rakiplerin birbiriyle ölmesini bekleyeceksiniz. Ama rakipleriniz büyük ihtimal birbiriyle anlaşacaktır ve sizi öldüreceklerdir arkadaşlar. Bu da sıkıntı yaratabilir. Gördüğünüz gibi Shelly karakteri onlarla anlaştığı için ben artık çıkmaya karar verdim. Ama gördüğünüz gibi beni öldürdüler. Yani burada yapacak hiçbir şey yok. Rakipler birbiriyle anlaştı. Anlaştığı için de beni öldürdüler arkadaşlar. Bu maçta yani beşinci olduk. Bakın gördüğünüz gibi herkes birbiriyle anlaşmış. Size de bunu göstermek için videoyu burada kesmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle anlaşmış. Ben anlaşmadığım için beni öldürdüler. Yapacak hiçbir şey yok. beşinci olduk. Yine de kupamızı aldık. Eksi kupaya düşmedik. Şimdi ikinci maça geçelim. Bakalım ikinci maçta neler olacak.
İkinci maçımız başladı. Leon'la birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz ve şu anda size taktikleri de anlatmaya devam ediyorum. Ee, burada rakipleriniz gelmeden arkadaşlar buradaki kutuları patlatın ve yükleri hızlı bir şekilde toplayın. Daha sonrasında savaşa hazır olursanız e, rakiplerle savaşmayı tercih edebilirsiniz. Aşağıda bir yerlerde Colonel Ruffs'un olduğunu gördüm. Albay Ruffs'un olduğunu görüyorum ve Albay Ruffs'tan birazcık hasar yedim. O yüzden birazcık geri çekilmeyi tercih edin. Ee, sürekli savaş halinde olmayın arkadaşlar. Arada kalıp ölebilirsiniz. Ee, sabahtan beri ben arada kalıp ölüyorum. Gerçekten gına geldi. Yani böyle iki üç kişi üzerinize doğru geliyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ve oracıkta ölüyorsunuz. Kupalarınız boşa gidiyor, vaktiniz boşa gidiyor. Gerçekten sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada otun içerisinde yani bekleyebiliyorsanız bekleyin. Böyle kıyıda köşede bekleyerek rakiplerin birbirini öldürmesini bekleyebilirsiniz. Ha, çıkıp gezebilirsiniz ama şu anda biz avantajlı konumda değiliz. Çünkü üzerimizde iki tane yük var. Yani bu yükle ortalıkta gezmek bana saçma geliyor. Yani siz gezebilirsiniz. E, birinci olursanız da gerçekten saygım sonsuzdur ama olabileceğinizi de düşünmüyorum. Hem de Leon karakteri zaten e, yani iki yükle Leon karakteriyle pek iş yapılır mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir yerlerde saklanacağım. Crow karakteri var sol tarafta. O benim buraya geldiğimi şu anda gördü. E, buraya gazın gelme süresi birazcık uzun olduğu için e, burada birazcık bekleyeceğim. E, sağ tarafta bir tane Shelly karakteri var. Altta Nita var. Bakın burada bir savaş var arkadaşlar. Savaşta Shelly öldü ve Colonel Ruffs yani Albay Ruffs'la birlikte orada bir e, savaş çıktı. Bakalım oradan bir e, kill alabilme ihtimalimiz var mı dedim ama gerçekten sıkıntı. Gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Bakın ben otun içerisinde bekleseydim belki de birinci olacaktım ama üçüncü oldum arkadaşlar. Buradan da bir e, kupamızı yükselttik. Şimdi e, birinci olamadık ama altı tane kupa aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu da iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum. Her zaman birinci olamazsınız zaten. Şimdi üçüncü maça geçeceğiz. Bakalım üçüncü maçta bizi neler bekliyor. Üçüncü maçımız başladı. Leon'la birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burada hemen rakiplerimiz gelmeden ilk taktiğimiz olan kutuları patlatma taktiğini uyguluyoruz. Bakın Leon'la zaten hızlı bir şekilde kutu patlatabileceğinizi ben düşünüyorum. Aşağıda bir tane kutu görüyorum ama o kutuyu acaba bana tuzak olarak mı bıraktılar onu da bilmiyorum. Sağ tarafta aşağı taraflarda bir e, patlama sesleri falan geldi. Orada bir karakter var. Aynen orada bir tane e, şey var. E, neydi bunun adı? Poco karakterimiz vardı. Poco karakterini korkutup kaçırmayı başardık. Ama bir de Colt karakterimiz var. Bu Colt karakteriyle savaşa girmek istemiyorum şu anda. Gerçekten ultisi sıkıntı yaşatabilir. Gördüğünüz gibi böyle değişik değişik aksesuarları var. Aksesuarlarından dolayı beni öldürebiliyordu az kalsın. Yukarıda da bir Piper karakterini gördüm. Şu an ortadayım arkadaşlar. Bakın sol tarafında savaşçılar var. Sağ tarafında savaşçılar var. Bunlar bana gerçekten sıkıntı yaratabilir. Ben burada ne yapacağım? Birazcık gizliliğimi koruyacağım ve e, rakiplerin beni görmemesinden dolayı yanıma yaklaşan rakipleri öldürüp onları elemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi orada e, beni aslında bir tane karakter, Poco karakteri benim orada olduğumu görmüş arkadaşlar. Ben onu birazcık rahatsız edeceğim. Rahatsız ettiğimden dolayı zaten köşede bir yerde olduğu için yukarıda e, Colt karakteriyle birlikte onu öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada birazcık bekleyeceğim. Oradan kaçma ihtimalim çok az olduğu için sol tarafa geçiyorum. Bakın orada savaşın içinde durmuyorum. Siz de bu şekilde oynayın. Yani savaştan olabildiğinizce uzak durun arkadaşlar. Şu anda burada bir e, aksesuarımı ben bastım. Bakalım bu aksesuara bastık. Aksesuarın yardımıyla birlikte buradan kaçmaya çalışacağım ben. E, şu yukarılara doğru gideceğim. İyi ki de gitmişim. Bakın iyi ki de gitmişim. Colt karakterinin orada bir ulti attığını gördük. E, burada birazcık kaçamak oynuyoruz. Yani kaçamak oynamazsak gerçekten öldürürler bizi. Çünkü rütbemiz yüksek. Herkes oyunu biliyor. E, bırakın onlar birbiriyle savaşsın. Yani siz kaçabildiğiniz kadar kaçın. Tabii ki sıkılanlar olacaktır. E, çıkıp savaşabilirsiniz. Yani size illa saklanın demiyorum ama e, öldüğün zaman kupa kaybedebilirsiniz. Bunu göze alabiliyorsanız çıkın savaşın arkadaşlar. Şu anda üç dört kişi zaten birbiriyle birlik olmuş durumdalar. Bunlar birbiriyle arkadaş olmuş. E, ben ne yapacağım? Buradan en azından en azından bakın en azından en azından burada ne yapacağım ben? En azından bir tane karakteri patlatmayı, parçalamayı e, şey yaptım yani. Parçalamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bu ikisi de birbirine arkadaş olmasaydı ben burada yine birinci olabileceğimi düşünüyordum ama ikisi birbiriyle anlaşmış gördüğünüz gibi. Burada birinci olamadım. Üçüncü oldum. Olsun. Üçüncü olarak ne oldu? altı tane kupamı aldım. Yoluma devam ediyorum. Şimdi dördüncü maça geçeceğiz. Bakalım dördüncü maçta da bizi tuzağa çekecekler mi? Çok merak ediyorum. Dördüncü maç gelsin. Dördüncü maçımız başladı arkadaşlar. Şu anda oyunu gece çektiğim için şöyle bir şey oldu. E, haritamız değişti arkadaşlar. Bakın az önce başka bir haritada oynuyorduk. Şu anda haritamız değişti. Bu da ilk defa oluyor. İlk defa videoları çekerken harita değişiyor arkadaşlar. Az önceki haritamıza benzer bir harita olsa da birazcık, hatta bayağı bir farklı arkadaşlar. Göller möller var ortalarda falan, bayağı bir kutular var. Ama taktiklerimiz her haritada aynı, değişmiyor arkadaşlar. Burada şimdi yapmamız gereken şey rakipler gelmeden kutuları hızlı bir şekilde patlatıp gücümüzü artırıp gücümüzü artırdıktan sonra da e, rakipleri hızlı bir şekilde öldürüp birinci olmaya çalışmak arkadaşlar. Şimdi bu önümde bir tane Shelly karakteri var. Bakın bu Shelly karakterini öldürme ihtimalimiz var. Tabii ki var. Güzel. Güzel, bu Shelly'yi öldürdük ama ama yetmiyor abi, yetmiyor ya, yetmiyor abicim. Bir Shelly karakteri daha geliyor ama o Shelly karakterini de ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde el çabukluğumuzu kullanarak öldürüyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar güzel e, yük topladık. Karakterleri öldürdük. İki tane karakteri eledik. E, bunun dışında birkaç tane karakterimiz kaldı. Bakalım bu karakterleri de eledikten sonra oyunu kazanmaya çalışacağız. Şu anda oyunun neredeyse başlarındayız ve şu anda kalan savaşçı sayısı beş arkadaşlar. beş kişi elendi. Benim dışında da dört kişi var şu anda rakip olarak. Bakalım bu rakipler bana doğru gelecek mi? Bana doğru gelirlerse E, şurada zaten kapı gibi girişler var. O girişlerde adamları yakaladığım zaman kafalarına vuracağım. Onları öldüreceğim. Oyunu kazanmaya çalışacağım ve şu anda konuşurken bile iki kişi elendi. Hatta üç kişi elendi ve son ikiye kaldık arkadaşlar. Neredeyse hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık ama birazcık şansımızın yaver gittiğini de söyleyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi siz de konuşurken başka bir yere bakıyordum. Derken bir tane karakter yanıma doğru yaklaştı. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Ve son maçta nihayet birinci olmayı başardık. Yani bu oyunda şöyle şeyler var. Millet sizi yani sıkıştırabiliyor. Birbiriyle anlaşabiliyor. Ee, oyun içerisinde tek başına oynayıp iki üç kişi birleşip sizi öldürebiliyor. Böyle şeyler olacaktır. Canınızı sıkmayın. Ee, böyle taktikleri kullanarak kupalarınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.